Yet we're not too young
Merhabalar. Çok güzel değil mi müziğimiz? Şimdi kendimi seviyorum çalışması yapacağız birlikte. Ee, şunu söylemek istiyorum. Lütfen her gün, yani tam bir ay boyunca kendimi onaylıyorum kelimesini söylemenizi rica edeceğim. Ne yaşarsanız yaşayın kendimizi onaylayacağız. Ne kadar? Bir ay boyunca bunu bilinçaltımıza yerleştirirsek bakın hayatımıza ne kadar büyük mucizeler yaşayacağız. Şimdi bir kağıt alacağız ve kağıdın en tepesine kendimi seviyorum çünkü ne yazmışım? Harikayım, mucize ötesiyim, çok güzelim, çok yeterliyim, çok değerliyim gibi kelimeleri lütfen her gün yazalım. Bir ay boyunca. Bakın neler ama neler yaşayacaksınız, tahmin bile edemezsiniz. Haydi bakalım, şimdi yazma sırası sizde. Hoşça kalın.